Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
on altı bir bin dokuz yüz elli dokuz doğumluyum. İbrahim'den olma, Ayşe'den doğma, Mehmet Eroğlu'yum.
Peki Mehmet Bey, burayı açmak nasıl aklınıza geldi?
altmış altmış iki seneden beri bu işi yaptığım için dükkanı devrettim. Devrettikten sonra da böyle bir yazıhane açmaya ihtiyaç duydum. Normal şekilde aileyi herkese vermiyorlar. Ama münasip olan esnaflar arasında seçiyorlar.
Hı hı.
Biz de layık bulmuşlar. Babam da iki dönem almıştı. Ben de bir dönem aldım. Mutluyum, gururluyum.
Hı hı.
Dürüst esnaf olduğum için verdiler. Teşekkür ederim.
Peki efendim, size göre ahilik nedir?
Ahilik dürüstlüktür.
Hı hı. Peki Kırşehir'de ahilik yaşatılıyor mu?
Olan da var, olmayan da var.
Hı hı. Peki,
Ama bundan bir kırk sene önce, otuz sene önce tam ahilik vardı. Nüfus büyüdükçe kalite düştü.
hı hı. Peki ödüllerinizden bahseder misiniz?
E onları layık gördüler, çağırdılar.
Hı hı.
Milletvekillerinin karşısında, valinin karşısında, belediye başkanının karşısında Esnaf Sanatkar Odası Başkanı Ahmet Özgün ödülü verdi. Biz de teşekkür ettik. O günden biz öyle ikinci ahi babayız. Bir babamdan dolayı, bir de kendimden dolayı.
Yani bu mesleğiniz, ahilik babanızdan geldi.
Evet, evet.
Hı hı.
Meslek de babadan gelme.
Hı hı.
Babadan gelme.
Peki bu dükkanda neler var? Bize bunlardan bahseder misiniz?
Ee, oradaki iş yerim var. Burada da yazıhanem var.
Hı hı.
Yazıhanede nostaljik olarak uzun çarşıya, Kırşehir'e yakışır bir şekilde.
Hı hı. Peki efendim, unutulmaya yüz tutmuş halılar, sedirler var.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
İşte işçi emeği olmayınca, eleman kalifiye eleman olmadığından hepsi hazıra döndü.
Hı hı.
Bunlar hepsi yundur. Bunların boyakları kök boyağıdır.
Hı hı.
Soğan kabuğundan, yumurta şeyinden, ceviz kabuğundan yapılan hakiki boyadır.
Hı hı. Peki bunlar nasıl yap?
Ama şimdi ye ye tabii yenileri hepsi petrol mamule boyalı ama bunlar orijinal boya.
Hı hı. Peki nasıl yapılıyor bunlar?
Bunlar her işte dokunuyor işte. El emeği, gözle aynı çorap gibi ama tezgahta.
Hı hı.
Tezgahlarda bak oradadır ablacığım.
Evet, oldukça emek isteyen bir şey bu.
Tabii tabii emek isteyen bir şey, emek isteyen bir şey.
Peki efendim, burada da gördüğümüz gibi antika bakırlarınız var. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, evet. İşte onları görünce eksi atalarımızı hatırlıyoruz.
Hı hı.
Kabından, kaşığından, lambasından. Eskiden öyle bir porselen mörselen bir şey yoktu. Kazıcağı pişirdiler, ocakta pişirdiler. Bakır kaplarda da yediler.
Peki bazı vatandaşlar da bakır kaplardaki yemekler daha lezzetli oluyor diyorlar.
E şimdi bir zamanlar kaldırdılar, porselen döndüler. Şimdi dünya çapında Amerika, Türkiye'de olmak şartıyla bakır topluyor.
Hı hı.
Bizim beğenmediğimiz, adamı zehirler dediğimizi Amerika topluyor.
Yani vatandaşlar şimdi bunlara ilgi gösteriyor mu?
Gösteriyor, gösteriyor.
Eski olduğu için.
Eski olduğu için, eskileri hatırlamak için gösteriyor.
Hı hı. Peki efendim, vatandaşlara neler söylemek istersiniz?
Başta dürüst olmaları lazım.
Hı hı.
Bir insan dürüst olursa, bir insan vicdanlı olursa imanlı da olur.
Efendim, babanız hakkında biraz bize bilgi verir misiniz?
Vereyim. Babam bin dokuz yüz otuz doğumluydu. doksan iki yaşına kadar bir fiil mesleği sürdürdü. Çalışkan bir adamdı. Eskiden at komşumu yapardı. Atların eğeriydi, kayışıydı, kıvırıydı, zıvırıydı, onlardan yapardı. Ee, Demokrat Parti geldiğinde köylüye refah sunuyoruz diye at arabaya alıp da motoru verince babam da aynı şekilde aynı müşteriyi kaybetmemek şartıyla motor işlerine baktı. Çadırıydı, çapasıydı, e, itaasıydı. Aynı yine köylüye aynı hizmeti verdi.
Hı hı. Efendim, siz de e, bu mesleği babanızdan aldınız.
Baba mesleğidir, evet.
Peki şu an çırak bulabiliyor musunuz?
Yok. Yok.
Yani yetiştirecek eleman çırağınız bulunmuyor.
Yetişmiyor. Yetiş yok. Hiç olmuyor. Bizde de yok, öbürlerinde de yok.
Hı hı.
Herkes kendi gücünle yapabildiğini yapıyor. Yapamadı. Ben de onun için birazcık yüzde elli hafiflettim. Zor olduğu için.